Öncelikle şuradan girelim. Beşiktaş'ın oyuncu tercihlerini nasıl buldun?
Valla belli açılardan çok çok fiyasko bulduğumu söyleyebilirim. Yani mesela geçen haftaki şey maçı, Gençler Birliği maçında aynı şeyi konuşmuştuk seninle. O gün hiç doğru bulmadığımı söylediğim sistemin aynısını bugün görmüş olduk. Yine solda Václav Černý ile başlayıp sağda Cengiz'le başladı. Sergen Hoca maalesef Cengiz'e olan herhalde özel sevgisi, özel aşkı. Yani Cengiz burada geçen haftalarda gol falan da attı ama oyun olarak da çok bir katkısı, faydası olmuyordu aslında. Onda sürekli ısrar etmeye devam ediyor. Yani Beşiktaş'ın orta sahasında çok çok büyük sorunlar olmasına rağmen hem nitelik olarak hem nicelik olarak DemirEge ve KartalKayra gibi yani en azından oraya ismen alternatif yazabileceğimiz oyuncuların ikisinin de kadroda olmayıp tek alternatifin SalihUçan olduğu. Gerçekten çok anlamlandırmakta zorlandığım şeyler vardı. Yani Sergen Yalçın'ın belli kararları, belli oyuncu seçimleri tamamen yani nasıl ifade edeyim, kendini böyle kendi egosunu tatmin etmek için kendi söylediklerinin altını doldurmak için yapılmış kararlar olduğunu hissediyorum. Ve bu kulübün yapısına ve yani oyuncu tercihlerindeki adalete çok zarar veriyor.